Sinetech'e hoş geldiniz. Yaz geldi, yolları aşındırmaya başladık. Yine bir yol videosuyla sizlerle beraberiz. Bu kez
600 metre sonra kavşak, ikinci çıkış.
navigasyonu bekliyorum. Bu kez yolumuz Bodrum arkadaşlar. Her sene gidiyoruz zaten biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde bir İzmir seyahati çektik. Onun bize maliyetini hesapladık. Köprüleri, yolları hesapladık. Şimdi aynı şeyi Bodrum için yapacağız. Umarım otoban trafiğine takılmadan, yani daha doğrusu bayram trafiğine takılmadan, çünkü yavaştan yola çıkışlar başlamış. Bugün 7 Temmuz Perşembe. Umarım yollarda çok fazla sıkışmadan rahat bir yolculuk yaparız. Şu an navigasyona göre gideceğimiz yer Yaş tarafına gidiyoruz.
Kavşak, ikinci çıkış.
7,5 saat gösteriyor. Bakalım yolda başımıza neler gelecek. Depom aslında full gibi ama ben yine tam maliyeti ölçebilmek için uygun, müsait bir yerde, beğendiğim bir benzin istasyonunda
500 metre sonra çıkış, sağa dönün.
yakıtı yine de fullleyeceğim ve tam maliyeti ölçmeye çalışacağım. Birkaç gün sonra ben geri döneceğim. Çoluk çocuk kalacak orada. Döndüğümde de yine video çekeceğim. İşte onları iki ayrı video olarak sizlere sunacağım. Buradaki tabii ki herkesin en çok merak ettiği otoban ücretleri. Çünkü zaten yakıt oldukça pahalı. Bu arada İzmir'e gittiğimde mazot, yani bizim motorun dediğimiz yakıt 30 liranın üstündeydi. Şu an 26 lira civarlarında biliyorsunuz.
Çıkış, sağa dönün. 1,5 kilometre sonra hafifçe soldan devam edin.
Şu navigasyonu keşke açmasaydım diyorum kendi kendime. Neyse. Dolayısıyla oradaki fiyat farkının bize nasıl yansıyacağını da göreceğiz. Yani ufak da olsa bir avantaj sağlayacaktır. Ve geçtiğimiz yıllarda işte yakıt 4-5 lira civarındayken ne kadar pahalı diye isyan ediyorduk. Şimdi 30'dan 26'ya düşünce <laughs> yavaş yavaş sevindik açıkçası. Şu an bakıyorum mesela Opet'te 26.71. Türk petrolleri bulursam oradan almaya çalışacağım. Genelde tercih ediyorum ve memnun kalıyorum Türk petrollerinde. Total de bazen kullandığım yakıt markalarından bir tanesi. Zaten Citroen de Total'i öneriyor. Ama günün sonunda bakalım yolculuk bize neye mal olacak? Süre olarak ne kadar sürede gideceğiz? Tabii ki yolda mola vereceğiz. Küçük çocuğumuz var. O bir ayaklarını açsın diye karnı acıkacaktır vesaire. Kendimize iyi yolculuklar diliyorum. İnşallah kazasız belasız Bodrum'a kadar, yani 8-9 saat sonra orada oluruz diye düşünüyorum. Dediğim gibi yolculukta ara ara köprü geçişlerinde vesaire videolar ekleme yapacağız. Yakıtı fullledim. Yola çıktık. 1 kilometre oldu. Bir tane Total istasyonu doldurdum.
İstanbul'dan sanırım çıkışta bir trafik yoğunluğu var. Şu an Çayırova taraflarındayım. Yani normalde burada trafik olur mu tam emin değilim ancak bir yoğunluk var. Belki de insanlar bayram tatili nedeniyle erkenden birkaç gün önce izin alanlar yavaş yavaş kaçmaya başladılar. Biz de yakıtı fullledik. Şeyi de sıfırladım. Şu anki birinci yolculuk göstergesinin sol tarafta gördüğünüz kısmı. Bakalım işte gittiğimiz zaman toplam kaç kilometre yol yapacağız? Ortalama kaç litreyle gideceğiz? Şu an 1 kilometre olmuş sıfırlayalı. 9 litre ortalamamız var ama tabii ki bu çok fazla düşecek. Yolculuğun ilerleyen dakikalarında tekrar görüşürüz. Evet, soygunun ilk aşamasına gelmek üzereyiz. Şu an Osman Gazi Köprüsü'ndeyiz. Bakalım ne kadar çekecek. Geçen İzmir'e giderken 200 lira civarı çekmişti diye hatırlıyorum ama bakalım ne çekecek. Tabii ki bu köprü gerçekten hem zaman hem de konfor açısından çok işimize yarıyor. Yani eskiden bu yolları kullananlar çok iyi bilirler. Bu arabalı vapurlarda özellikle bu bayram zamanları falan saatlerce beklerdiniz. Yani o kadar çok beklerdiniz ki yani fiyatı umursanır mı? Şu an ben o vapurların ücretlerini bilmiyorum açıkçası. Değer mi vapurla gidip daha az, hani ne kadar fark ediyor tabii ona bakmak lazım. Ama bu köprüyle işte 3-5 dakikada karşıya geçiyorsunuz. Köprü işlev olarak çok çok iyi. Ancak fiyat olarak daha iyi olabilirdi tabii ki. Yani pahalı, hani bunun şeyi yok, herhangi bir açıklaması yok. Bence çok pahalı. Keşke daha uygun olsa da kimse, hani herkesin vakti değerli çünkü. Hani bizde şöyle bir şey, mesela Avrasya Tüneli de öyle. Hızlı geçmek istiyorsan çok para ödeyeceksin diye mantık var. Ama niye ki yani? Herkes hızlı geçsin. Bir an önce gitmek istediği yere gitsin. Vakit daha az harcasın, daha az yakıt harcasın. Yani bunlar düşünülmüyor maalesef. Ticari bir işletme gibi bakılıyor. Dolayısıyla bu köprü gerçekten çok işe yarayan bir köprü. Çok güzel bir köprü. Manzarası da güzel. Ama fiyatı şimdi birazdan göreceksiniz zaten. Oldukça pahalı. Bayağı da uzun bir köprü. Sanırım vapur daha uzun bir yol götürüyor. Pendik tarafı, Pendik Yalova, oradaki hızlı feribot. O bile yanlış hatırlamıyorsam yarım saat 40 dakika civarıydı. Diğer Eskihisar vapuruysa o da hem beklemeyi de hesaba katarsanız bazen 2-3 saatinize mal oluyordu tek yön. Bu da pahalı işte. Hepsinin birbirine göre avantajlı ve dezavantajlı yanları var.
Bakalım yakıt aldıktan sonra 26 kilometre, 27 kilometre olmuş. Şu an 6 saat 40 dakika gösteriyor navigasyon. 636 kilometre daha gideceğiz. Yollar işte İstanbul içi E5 taraflarında, bu Çayırova taraflarında biraz trafik vardı. Ondan sonra hele ki bu ücretli otobanda ben trafik falan olacağını düşünmüyorum. Çünkü insanlar eski otobanı kullanıyor. Yani çok ciddi bir fiyat farkı var çünkü arada. Herkes ekonomi yapmak zorunda. Acelesi de olmayan adam. O yolların da bir de güzel tarafları da çok güzel tesisler var yol üzerinde. Hani onu da tercih edenler var. Bu yol üstünde normal oksijenler var biliyorsunuz. Onlardan başka böyle hani yöresel böyle gittiğiniz anılara sahip olabileceğiniz tesisler burada yok. Benzin istasyonları, yanlarında kahveci, bir iki yerde Burger King, bir iki yerde işte dönerci vesaire. Hani o bizim daha bir çocukluk zamanlarımızdan kalma o yol kenarlarındaki tesis mantığı yok. Dolayısıyla eski yolda o nedenle tercih edilebilir. Özellikle İzmir taraflarına gidiyorsanız zaten çok aşırı bir fark etmeyecektir. Bakalım HGS'miz dolu. Plakadan okur diye düşünüyorum. Şu tırın arkasından bir girelim bakalım. Ne rakam yazacak? Şuradan bir araba 184.5'a geçti. Evet, 184.5'a geçti. Biz de 184.5'a geçiyoruz.
Tamam. Tamam. Plakadan bakıyor musunuz? Tamam. Bakalım. Buyurun, iyi yolculuklar.
Teşekkürler. HGS'den geçerken bir hata oldu. 350 yazdı. Ancak orada bir görevli geldi. 184.5'a düşürdü.
Yolculuğumuz nihayet bitmek üzere arkadaşlar. Yaklaşık 9 saattir yoldayız. Tabii ki bir kere yemek için durduk, bir kere kahve için durduk, bir iki kere su ve ihtiyaç molası için durduk. Ancak rahat ve güzel bir yolculuk oldu. 4.8 litre ortalamayla geldik. İnanın Citroen C5 Aircross ya da işte yani motorin kullanan mazotlu, az yakan, orta yakan bir araçla bu rakamı daha da aşağı indirmeniz mümkün. 84 kilometre ortalamayla gelmişiz. 645 kilometre, hatta 46 oldu, yol yapmışız. Neredeyse yarım depo kullanmışız. Muhtemelen aynı depoyla dönmeye de kalksam depo yetecektir. Bu da ne demek? Yaklaşık 1500 lira, 1400 lira civarında bir yakıt demek. Tamamen Google navigasyonu kullandım. Orası hani neyi önerdiyse, hangi yolu önerdiyse oradan gittim. Tabii ki Osman Gazi Köprüsü'nü ve ne derler işte bütün o yeni İzmir otobanını vesaireyi kullandım. Rahat bir yolculuk oldu. Zaten çoğunuzun malum Citroen C5 Aircross konfor konusunda inanın pek çok araçtan daha başarılı bir araç. Ben bu yolculuğu Passat'la yaptım. İlk Polo'yla yapmıştık. Daha sonra Golf'le yaptık. Octavia ile yaptık. Rapid'le yaptık. 3008 ile yaptık. Passat'la yaptık. BMW 520 ile yaptık. Bunların bir kısmı kiralık araçtı. Peugeot 5008 ile yaptık. O da kiralamıştık. Citroen C5 Aircross konfor konusunda pek çok kendi sınıfındaki araçtan daha iyi ve bagaj konusunda da gerçekten oldukça başarılı. Yolculuğun sonunda size bagajı da göstereceğim. Çocuğun bisikletini o kadar rahat bir şekilde ve güzel bir şekilde sığdırdık ki Bunda neyin etkisi var? Arka koltukların 3 koltuğunda birbirinden bağımsız olarak ileri geri hareket etmesinin etkisi var tabii ki. Normalde bu sınıftaki başka herhangi bir araca koltukları yatırmadan, çünkü ben 3008'de kullandım. Tiguan da ailemizde var kullanan, kardeşim de var. Yani o koltukları yatırmadan o bisikletin sığması imkansızdı. Ancak C5 Aircross'un arka iki koltuğunu, birini biraz sonuna kadar öne aldık. Diğerini yarım öne aldık. Üçüncü koltuğu hiç öne bile almadık. Hiç koltuğu yatırmadan sadece ileri geri alarak bisikleti ve o bavulları bagaja sığdırmayı başardık. Hatta bir sürü de yer kaldı. Bu açıdan da C5 Aircross'un bu arka koltuklarının bağımsız olarak ileri geri hareket etmesi gerçekten çok ciddi bir avantaj sağlıyor bagaj konusunda. Pratik, basit ama oldukça işe yarayan bir özellik. Yani bunun için araba seçer misiniz bilmiyorum, herhalde seçilmez ama aracın pek çok şeyinlerinde arada kalıp da hani birçok şeyde aynı özellikteki araçta böyle bir ekstra şey çok işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Yolculuğumuzun bitmesine 23 dakika kaldı. Bodrum oldukça sıcak. Şu an saat akşam 6. 35 derece. Birazdan dediğim gibi yolculuk bitecek. Dönüşte şu an depoyu fullemeyeceğim çünkü bu gece 2 lira 10 kuruş gibi bir indirim gelecekmiş. O indirimi bekleyeceğim. Dönerken full deriz. Kaça geldiğimizi görürüz. Dönüşte de aynı şekilde videolar çekeceğim zaten. Orada da kaça döndüğümüzü de göreceğiz. Bu arada yolda Osman Gazi Köprüsü ve otobanlarda yine yaklaşık görünenden bahsediyorum. Çünkü Aydın otobanında rakamı göremiyorsunuz çıkarken. Osman Gazi Köprüsü ve İzmir otobanında yine İzmir videosunda göstermiştim. Yaklaşık 465 lira civarı bir rakam çekiyor. Aydın otobanı eski tip olduğu için orası ucuzdur ama yine de 500 lira otobana verdiğinizi düşünebilirsiniz. Geçen sene otoban harici yakıt olarak yaklaşık 4'te 1 fiyatına geliyorduk. Bu sene maalesef yakıt fiyatları yaklaşık 3,5-4 kat arttığı için oradan bir dezavantajınız var. Ama yine de konforlu bir araçla yolculuk zevkli geçiyor, eğlenceli geçiyor. Ama yakıt insanı düşündürüyor tabii ki. Klasik Bodrum yolculuğumuzun geliş videosu bitiyor arkadaşlar burada. Dönüşte tekrar video çekeceğim. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalı desteklemeye, abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızı kanala davet edebilirsiniz. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İşte şuradaki şu kadarlık bir ön alma mesafesi sayesinde Bu bisiklet ayakta bagaja sığıyor. Yanında koca bir bavul, bilgisayar çantası vesaire. Daha da şuralarda bir sürü boş yer var. Bunu sağlayan koltukların öne geri alınabilmesi.